Değerli Bolular, bugün gerçekten çok üzüldüm. Tıp Fakültesi Hastanesi'nde personelimizi, doktorlarımızı, çalışanlarımızı ziyaret edelim istedik. Ancak gerçekten aylardır hiçbir şeye bu kadar üzülmemiştim. Yani maalesef Bolu'da sağlık sistemi çökmüş. Tıp Fakültesi Hastanesi'nin şu an mevcut AK Parti adayı sağlık müdürüyken bölge hastanesi haline getirmiş. Bu kadar öngörüsüz bir hareket yapmış ki hani benim binamın kapasitesi bunu kaldırır mı? Benim otoparklarım bunu kaldırır mı? Benim doktor sayım bunu kaldırır mı? Benim hemşire sayım, hasta bakıcı sayım, temizlik işçisi sayım kaldırır mı demeden sırf şov yapmak için böyle bir düzenleme getirmiş. Yani değerli vatandaşlarım bilsin, burada resmen kölelik düzeni yaşanıyor sağlıkta. Bu devirde. Doktorlar perişan durumda, hemşireler perişan durumda, hasta bakıcılar, temizlik görevlileri. Yani burada artık resmen bir kölelik düzeni başlamış. İnsani çalışma ortamı yok. Çökmüş sistem ya. Gerçekten çökmüş. Yazıklar olsun. Bir de Bolu için şunu yapacağım, bunu yapacağım diyorsun. Sen olan sistemi çökertmişsin. Utanmadan bir de çıkıyorsun. Bolu için güzel şeyler yapacağım diyorsun. Yazıklar olsun sizin yapacağınız işe. Sağlık Bakanı'nı Bolu'ya getiriyorsunuz. Ya caddede dolaştıracağınızı buraya getirsenize kardeşim. Buradaki rezilliği göstersenize. Burada saatlerdir, 8-10 saattir sıra bekleyen Bolulu hastalar var. 80 yaşında insanlar var. 85 yaşında insanlar var. Burada çalışanlarımızın hiçbir suçu yok. Çalışanlarımız cansiperhane bir şekilde çalışıyor. Doktorlarımız, hemşirelerimiz, hasta bakıcılarımız, temizlik görevlilerimiz, güvenlik görevlilerimiz. Ama buraya ek bir bina yapılmadan sen hangi akla hizmet burayı bölge hastanesi yaptın? Hem Bolu'ları mağdur ediyorsun hem de Bolu dışından gelen hastaları mağdur ediyorsun. Suriyelilere gelince ilk sıralarda hemen muayenesini yapın diye talimat göndermeyi biliyorsun. Bugün tekrar gördüm ki senin insanlık anlayışınla benim insanlık anlayışım birbirinden çok farklı. Senin için Suriyeliler önemli, benim için Bolular önemli. İşte fark bu. Yazıklar olsun. Şu sağlık çalışanlarına çektirdiğin için Allahü Teala'nın huzuruna binlerce kul hakkıyla gideceksin.